Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh, Bedir Gazvesi ve Enfal Suresi Tefsiri. Kureyş'in Hazırlıkları. Diğer taraftan Ebu Süfyan bu hazırlıklardan haberdar olarak Damdam-ı Gıfari'yi feryatçı olarak ücretle süratle Mekke'ye gönderdi. Kureyş'i telaş ve heyecana getirdi. Şehir heyecan içinde çalkalandı. Ebu Süfyan dahi sahil yolundan aşırı süratle hareket ederek kervanını Bedir hizasından savuşturmuş idi. Damdam'ın Mekke'ye vusulünden 3 gün evvel Atike binti Abdülmuttalip bir rüya görmüş idi. Şöyle ki, deve ile Mekke'ye bir kimse gelip, "Ey cemaat, 3 güne kadar marekeye yetişiniz" diye nida ettikten sonra Cebeli Ebi Kubeys'e çıkarak bir büyük kayayı yerinden koparıp aşağıya atmış, o kaya da parça parça olarak her bir zerresi Mekke'nin hanelerine isabet etmiş. Atike bu rüyasını sabahleyin biraderi Abbas'a söylemiş ve bu günlerde Kureyş'e bir büyük musibet erişecek diye tabir ederek mektum tutmasını ihtiyar eylemiş. Abbas ise bu keyfiyeti mahremane Velid İbni Utbe'ye ve o dahi babası Utbe'ye söylemiş. Ağızdan ağıza bu söz yayılmış. Ebu Cehil de Abbas'a hitaben, "Hemşirenize ne vakit nübüvvet geldi ey Beni Abdülmuttalib? Erkeklerinizde peygamberlik davası zuhuruna kanaat etmeyip de şimdi karılarınızda mı peygamberlik davasına kalkışacak?" Yollu, Hanedan-ı Abdülmuttalib'e dokunacak sözler söyledi. Ebu Cehil'in bu sözleri Mekke içinde şuyu buldu. Akşam Abbas evine vardığında Beni Abdülmuttalip kadınları onun başına toplandılar. Hep bir ağızdan, "Ebu Cehil'e niçin bu kadar yüz veriyorsunuz? Erkekleriniz hakkında söylemedik söz bırakmadı. Şimdi de karılarınıza dil uzatmaya başladı. Buna da mı sükût edeceksiniz?" diye söylendiler. Kadınların bu muamelesi Abbas'ın gücüne gitti. Hele sabah olsun da varıp şu herife, Ebu Cehil'e buluşayım, lisanen olsun öcümü alayım diye niyet etti. Sabahleyin Ebu Cehil'in yanına vardı. Mücadele için bir bahane arıyordu. İşte o sırada feryatçı Damdam geldi.
Ey Kureyş! Çabuk yetişiniz! Yoksa Şam kervanı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin eline düşer. Bunca mallarınız elden gider.
Diyerek Atike'nin rüyasında gördüğü gibi feryat ediyordu. Herkes feryatçının başına toplandılar. Abbas da Ebu Cehil ile mücadeleye fırsat bulamadı.
Ebu Cehil Kabe'nin damına çıkarak, "Ey Kureyş! Arık ve semiz atlarınıza ve develerinize binerek kervanınızı kurtarmaya say edin, koşun. Zira sizin bütün mallarınız bu kervandadır. Eğer bu kervan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin eline geçerse asla yerinize gelemezsiniz. Necatınıza say edin" diyerek harbe teşvik eyledi. Nefiri am suretiyle hemen Ebu Süfyan'a yardım etmek üzere teşvik ettiği gibi Süheyl İbni Amr da Nas'ın hamiyet damarlarını teşvik edecek sözler söyler idi. Bu suretle etrafı Kureyş, harp ve darp adamlarını hep ayağa kaldırıp hazırlandılar. Fakat Atike'nin rüyası nicelerini vehme düşürdü. Ebu Leheb de ehli İslam'a daveti olduğu halde gitmeye cesaret edemeyerek yerine bedel göndermeye karar verdi. Ebu Cehil'in kardeşi As İbni Hişam'ın zimmetindeki 4000 dirhem alacağına mukabil onu bedel gönderdi. Utbe ile Şeybe geri kalmak istedilerse de Ebu Cehil'in elinden yakalarını kurtaramadılar. Ebu Süfyan'a karabetleri olduğu için ona yardım etmek mecburiyetindeydiler. Bundan başka Ebu Süfyan'ın karısı Hind de Rebi'a'nın kızı idi. Ümeyye bin Halef de ihtiyarlığından bahisle geri kalmak istediyse de Ebu Cehil bir sürmeden ve Ukbe bin Muayt da bir buhurdan alıp Ümeyye'nin hanesine giderek "Karılar gibi oktan kılınçtan korkanlara bunlar yakışır" diye tariz etmeleriyle o dahi birlikte gitmeye mecbur oldu. Abbas'ın ise Atike'nin rüyasından dolayı Ebu Cehil ile arası bozulmuş ve belki bütün Beni Abdülmuttalip Ebu Cehil'e darılmış ise de Sikayet-i Zemzem vazifesi ve Kabe-i Mükerreme'nin tamirat emaneti Abbas'ın uhdesinde bulunduğu cihetle geri kalmakta kabil değildi. Ebu Leheb'in başka sair Beni Abdülmuttalip de ister istemez Kureyş ordusuyla gitmeye mecbur oldular. Yalnız Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kabilesi olan Beni Adi birlikte değillerdi. Kureyş eşrafı ne kadar varsa cümlesi bir büyük cemiyetle Mekke'den çıktılar. Ebu Cehil'in kumandasında ordunun mevcudu 950 bin arası, 100 atlı, 100 hecin süvari ve çoğunun arkasında zırh vardı.
Bu orduyla Ebu Süfyan'a imdad için kemali suratle seyr-ü hareket ettiler. Bedir karyesine varıncaya kadar her konak mahallinde Ebu Cehil ve sonra Safvan ve Süheyl, Şeybe, Utbe, Kays İbni Sababe ve Abbas ve Ebul Buhteri münavebe ile 9'ar veya 10'ar deve kesip Kureyş askerini itham ettiler. Onlar Mekke'den kalkıp Bedir mevkiine gelirken Ebu Süfyan da sahil yoluyla kervanı selametle savuşturmuş olduğundan ordunun avdet etmesi için Ebu Süfyan, Ebu Cehil'e haber göndermiş ise de Ebu Cehil Bedre varıp ikamet etmedikçe, bize iştirak edenlerle orada develer kesip yemedikçe ve envai çalgılarla ahenk etmedikçe dönmek yoktur. Ta ki Arap milleti bundan böyle bizim kudret ve şevketimizden korksun dedi ve dönmek isteyenleri de kısmen geri çevirdi. Cenab-ı Hak bunların hakkında şu ayeti inzal etti. Ey ehli iman! Siz o kafirler gibi olmayın ki onlar malları ve servetleriyle iftihar ve kibir edici ve nasa amellerini gösterici ve dini haktan nası men edici oldukları halde muharebe için memleketlerinden çıktılar. Halbuki onların bilcümle amellerini Allah Teala bilicidir. Enfal Suresi 47. Böylece Ebu Cehil, Kureyş taifesini teşvik ile ehli İslam'dan intikam almak üzere Bedir'e kadar gelmişlerdi. Fakat Beni Zühre ile müttefik olan Übey İbni Şerik en-Neki de kervan kurtuldu, maksat hasıl oldu, artık geri dönmek lazım geldi diyerek bil ittifak Beni Zühre ile birlikte ordudan ayrılıp çıkıp gittiler. Beni Adi de zaten orduya iştirak etmediğinden Bedir vakasında bu iki taifeden telafat vuku bulmamıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ali bin Ebi Talip, Zübeyir İbni Avvam, Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anhum maiyetinde bir müfrezeyi tecessüs için ileri gönderdi. Bunlar Bedir kapısında Beni Haccac kölesi Eslem ile Beni As'ın kölesi Azize ve Ebu Yesar da bulunuyordu. Bunları yakalayıp İslam ordugahına getirdiler. O sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri de namaz kılıyordu.
Ashab bu köleleri isticvab ettiler. Onlar Kureyş sakası olduklarını söylediler ise de Ebu Süfyan'ın kölesi olduğunu sanarak kervandan haber almak üzere sıkıştırdılar. Onlar da çaresiz kalarak Ebu Süfyan'ın kölesiyiz dediler. Bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazdan fârî olarak, tuhaf şey, bu zavallılar size doğru söyleyince onları döversiniz, yalan söyleyince de bırakırsınız. Bunlar doğru sözlülerdir diye Kureyş'in keyfiyet ve kemmiyeti hakkında malumat aldı. Köleler Kureyş'in eşrafının adlarını Utbe bin Rebi'a'dan başlayıp birer birer sayınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına dönerek, "İşte size Mekke ciğer parelerini feda etmiştir" buyurdu.